dur lan korkma lan. Korkma lan. Bu ne oğlum? Bu nasıl sen sil tamamen? Nereye <laughs> gidiyoruz? <laughs> Şifre koşuyorsunuz he. Allah! Çek Şimdi beyler ne yapıyoruz biz burada? Kanka ben... Efeka sen hangisisin? Ben yaşlıyım dedim. Nasıl açılıyor? Kanka bekle bir bekle. Bir tane bidonumuz olsun gidin ben, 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 ben gidiyorum Ben giderim Allahıma şükür Şükür Barbaros orospu <laughs> evladım Keçi kaçıyorum. Ben... Aa. Aa. nereye girdin lan? Kanka bu oğlum nereye gidiyorsun Efekan? <laughs> oh, oh, ay Efe'nin altıma sıçtım. Niye bakıyorsun oradan her? Beyler kapı kapandı. <gülüyor> Beyler. <gülüyor> Beyler kafeye dayamaz mısın? <laughs> Kapıyı açsanız ha. Oğlum biz gittik. Hayır, no no, bana kulü. Ey Feka, Aha, gördüm karşıda. Bak bak, ta karşıya görüyor musun? İmdat <laughs> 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 <Açırıyor. gülüyor> <laughs> Lan! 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 Gide koy, gide ko lan. Boş ver gel, boşver gel. Gel, gel koşarak geliyor değil mi abi? <laughs> <laughs> git, git kafa at şuna <laughs> ki <laughs> <Tiliyor. gülüyor> <laughs> Bana bir bakışı vardı. <laughs> Benzin. Ben ben. kalsın satabiliyoruz Ya biz mal mıyız? Niye açtık Direkt kafesi aleve versin. He. Saman alın birini alın şunu. Git saman al. Aldın mı gel. Efekan kolay gelsin. Taşmak <laughs> lazım abi. <o> <laughs> Şapka falan yok mu? Ee... Hemen bir tane daha koy. Hemen bir tane daha koy. Burak benzin. Ananı. Koysana. Burak koy. Ben koydum. Mal mısınız oğlum? buraya hayatta gelemez beyler burayı spot olarak belirleyin Orada Bodrum'daydı arkadaşlar Çıkın! Çıkın!

La buraya gel buraya. Ya adam burada. Bir şey yapmaz herhalde. Ha? Git kalktı mı? Bu ses değil. böyle şeyler yapıyorsun? Ne böyle şeyler yapıyorsun? Ne canım Bak ne güzel ablasın. Ananı sikeyim. Aa, ne yapıyorsun oğlum? Ananı sikeyim. Hiçe kızla beysen mi oldun? Tut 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 tut. Kırmızı mı gözü?